Şeyden geçiyorum. Çok yağmur yağıyor. Malkara Keşan yolu.
Ha.
Böyle D100'de sular birikmiş falan.
Bizim oralar.
Ben birine girdim, geçtim. İkisine girdim, geçtim. Üçüncüde araba dönmeye başladı. Döndü, döndü. Sağ, sol, pat, küt, pat, küt, hop refüje düştüm.
Girdikten sonra şey gibi mi oldun?
D100.
Bir hop.
Biliyorum ben o yol yapım çalışmasında böyle sağa veriyorlardı gibi.
Bir sağ, bir sol, böyle roller coaster dönen şeyler.
Takla var mı?
Takla yok. Olduğum yerde dönmeceler. Hop düştüm. İndim arabadan, airbagler, airbagler. Bir de airbag açılınca yangın çıktı falan zannediyorsun. Böyle bir dumanlı böyle pat diye patlıyor ve evet buram çizilmişti
O suratına çarptı mı?
Oğlum bu böyle anlatılmaz ki
zaten.
Korkunç ya.
airbagler, airbagler falan diye anlatayım.
Airbagler, airbagler. Sonra indim, dedim ki ulan dedim, böyle biri geldi yanıma. Baktım arabaya. Ya dedim ki bu araba çok kötü oldu falan dedim. Böyle yaptı yanımdaki. De koyayım arabanın tekerine, ölüyordum be ya yaptı, tamam mı? Böyle bir anda ne oldu?
Senin ilk tepkin araba çok kötü mü oldu?
Evet abi. Araba çok kötü oldu
Sen biraz maddiyatçı bir insan
Hayır ama yani
falan dedim.
mısın?
bakmıştır kendi üzerinde bir şey yoktur. Ah.
Boynum
Arabayı görünce bak.
Abi yok, arabanın kötü olmama
çizildi dedi.
Bir tane
Ha.
ihtimali var mı? Refüje düşmüş yani.
Tekirdağlı geldi. Size Tekirdağlı şive şakası yaptım.
İlk tepkin bu mu olur?
Ne bağırıyorsun adam?
Aa, araba çok kötü oldu ya.
Şimdi benim olmaz ama öyle olmuş. Ne bileyim şimdi.
Maddiyatçı bir insan be.